Evet, şimdi bugün Bernardo'yu inceleyeceğiz. Bernardo Silva'yı. Player Moments kartı gelmişti Bernardo Silva'nın. Bayağı bir kullanıldı. Sıkıntısı şutuydu yanlışım yoksa. Dribbling'i o zaman çok ilerideydi bence oyun o aşamasında. Hani tatlı bir karttı ama bir yerden sonra böyle kötü gelmeye başladı. Şutu ve birkaç özelliği kötüydü yanlışım yoksa. Ben kendi kendime yapmamıştım. Başka hesaplardan deniyordum. Yüksek yüksek çalışma oranı, dört yıldız zayıf ayak, dört yıldız beceri hareketleri. Zayıf ayak boost'u aldı. üçlü dört oldu. Ee, oynadığı takım çok iyi. Herkesi kimyalayabilirsin. Özellikle Cancelo'yla. Hani oyunun biraz şu aşamasında belki T O T S kartları daha iyidir ama Cancelo da iyi bir karttır. Ben ona avcı bastım. Dribling'inin inanılmaz olacağına dair şüphemiz yok zaten. İnanılmaz olacak. İnanılmaz olacak. Pası da aynı şekilde inanılmaz olacak. Ee, şutunu göreceğiz. Şutunu merak ediyorum. Reaksiyonları doksan bir. Zaten dribbling istatistikinde bir tek reaksiyonları düşük. Composure yeterli bence. Çok diyecek bir şey yok. Fizik istatistiklerinde staminası doksan dokuz. Yani maç sonuna kadar full gidebilecek. Gücü düşük. altmış iki normal Bernardo Silva kartı için. Ee, agresifliği, agresifliği seksen. Ee, o birazcık iyi. Bu, bu tarz kartlarda her ne kadar şey olursa olsun topa değdiği zaman kaybedecek. Ee, agresifliğin birazcık kurtarması lazım. Oradan hani avantaj sağlar sağlayacak. Doğal yeteneği var. Herhangi başka bir trait yok bizim kullanabildiğimiz. İşte bu sıkıntı. Ay- ne ayağın dışıyla vuruyor ne de plase vurma trait'i var. Ee, ayağın dışıyla vurması olsa çok tatlı olur. Ekstra olur. Ama yine de fena olmayacağını düşünüyorum ben. Kaç K yapılıyordu Bernardo Silva? iki yüz otuz K yapılıyor. Bayağı ucuz bir kart. Wijnaldum da aynı şekilde. Fiyat performans olarak iyi kartlar bence oyunun şu aşamasında. Bu kadroyla oynayacağım. Evet, ilk maçımıza geçebiliriz. Evet, ilk maça geçiyoruz. Ee, Bernardo Silva'yı inceliyoruz. dört iki üç birde cam, dört iki iki ikide sağ forvet oynatacağım. Rakibin kadrosu Overmars seksen sekiz.
O da şey Nakata'yı deniyor işte.
Bak, o da Nakata mı deniyor?
Nakata deniyor.
Yakın direğe abanabiliyor mu? Gayet güzel vurdu. Bence ilk şutu iyiydi. Güzel. Dribbling yalnız ayağına inanılmaz yakın. Bak böyle bir dribbling yok. Messi seviyesine. Zaten bu kartın dribblingin iyi olacağını herkes biliyor abi. Önemli olan şutunun nasıl olduğu. Şutu ve plaseleri. Oo! Uf. At bakalım sen de. Uf. Gole bak. Ama adam Mikail oyundan çıkma be abi ya. Mikail oyundan çıkma ya. Bak plase vurursun. Böyle şöyle gider. Ama bu bazuka, zımba. Zımba anladın mı? Bu, bu şey zımba ama göremeyeceğiz.
Sert.
Çünkü oyundan çıkacak.
Göremiyorum.
Aha bak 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 şimdi bak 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 bak. Bak bak.
Oo. Top bin.
Rakip kötü kabul ediyorum ama driblingine bir şey diyemezler. Driblingi adam kontrol etmiyor. Çok iyi driblingi var. Çok iyi. Çok beğendim driblingini. Evet, ikinci maça geçiyoruz. İlk rakip çok iyi değildi. Heh, bunun kadrosu iyi ama bu arkadaş da Bernardo Silva'yı e, ne Bernardo Silva değil şey Bruno Fernandes'i forvete düşük kimya koymuş. Bakacağız.
Bir inceleme tadında mı? Telefonda mı yani?
Hep onda. Ah. Dribbling çok iyi.
Neye bak ya.
Messi dedim. Messi var. Yemin ediyorum Messi var. Çok rahat yapıyorsun. Ama ben dediğim gibi oyunun şu aşamasından itibaren şu andan sonra be, skill istiyorum abi, skill. Herkes onu istiyor. Yani fiyatı ucuz tamam biraz ama ben yine de Ribery yapmaya çalışırım yani. Biri sağ kanat sol kanat olsa da ne bileyim abi, Ribery yapmalısın ya. Bernardo. Abi benim hatam, çok bastım çok bastım. Ama driblingde neler yaptığını görüyor musun? Pasa bakalım. Müthiş. Bernardo plase güzel. Uf, çok sert vuruyor plaseleri. Farklı. Diğer oyuncular gibi yani ba offside mı? Ha, offside sandım ya. Topa koşuyormuş. Bazı oyuncular yavaş vuruyor ama bu kartın plaseleri sert ve temiz gidiyor. Arkaya. Paslar çok iyi. Paslar da çok ekstra. Güzel dribbling. Güzel güzel. Ona bir kıvırtma season verelim rakibe. Bu golün üstüne bir kıvırtma season gider. Rakip çok iyi bir oyuncu değil tabii ki. Sizin de anlayacağınız üzere. Ama V L'de incelediğim zaman ilk maçlarda böyle şeyler kaçınılmaz. Abi şimdi sağ ayak dedin ya bana. Beynim yanacak şimdi. Ne yapmam gerektiğini unuttum. Nasıl döneceğim? Nereye döneceğim? Al sana Bernardo sağ ayak. Bak görüyor musun? Direkt. Insta direkt. Insta direkt. Evet, bir sonraki ananı satayım, o ne ya? Bir sonraki maça geçiyoruz, evet. E, bu adam kazanmaya gelmiş. Frankfurt. Ne yapacağız? Başımız belada. Bu ne?
Of.
O, Oo! <laughs> O ne ya? İlk defa bu kadar iyi kafa vuran gördüm böyle bir animasyondan.
Hayır ya. Game Allen. Her maç special ama.
<laughs> Today is bir, uh, twenty-sixth birthday.
<laughs>
<laughs> En iyisi o bence.
Herkesin doğum günü. Olacak şey değil yani.
Bernard.
Bakmama bile gerek yok.
<laughs>
Harbi geçtim söyle. Geç.
Geçti bak, geçti.
Hop.
Geçti.
Oh!
Beyler gol çok kötüydü bu arada. Kaleciye şey kime çekti? Girerdi bence ama. Bence girebilirdi.
Terse.
Heh, bilerek öyle vurdum ki çapraz şutları nasıl çekiyor diye. Fena değil. Kurtarabilirdi kaleci.
Okundum bebeğim.
Şu an, şu an çok bir yorum yapamıyorum ya. Yani fena değil ama dediğim gibi bence skill olmamasından dolayı, skill'in eksik olmasından dolayı ya da ayağın dışında vurmamasından dolayı e, böyle çok bana şey yapmadı. Aşırı bir keyif vermedi ama fiyatına göre bence çok iyi oynuyor. Fiyatına göre iki yüz kırk K mı? Kaç K'ydı? iki yüz otuz K bayağı iyi bir kart bence. FUT Birthday Mbappe, Saint Maxima. Maxima diyorum artık bak. Fransızcam gelişti Okan'la kala kala.
Şunu izle.
Güzel güzel kadro.
Ya vur gitsin.
Ama niye orada in right oynuyor? Mid mi? Prime mı? Klas. Dediğim gibi dribblinge hakimsen çok iyi. Ben çok beğendim. Dar alandaki yapabileceğin şeyin sınırı yok. Sınırı yok. Şuna bak abi, herifler kayıyor, dönüyor. Player switch hangi tuşa basacağını bilmiyor.
Keşke Ceyhun abi.
Keşke Ceyhun abi de burada olsa. Hatırlıyor musun onu?
Keşke Serhat.
<laughs> Hatırladın mı? Sen dalga geçiyordun.
Oğlum Serhat abi bizimle olsaydı. Neyse ya.
Dur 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 dur.
Ha yok ana benim.
Hey, sakin ol şampuan.
Şeyden de ne abi?
<laughs>
Klasik. Artık.
Kullansana penaltı.
Hayda. Penaltı. Zaman.
Neymar'la kullanma. Adam değiştir.
Frank Ribery.
Net kurtardı. <laughs> Ya bak ben vursam adamlar tuta böyle bekler, tamam mı? Bak böyle. Atla tutalım diye bekler.
İşte bu klas. Bunu da ben öğrettim.
Ya bırak, ver şu kolu, ver şu kolu ya.
Bunda bak kardeşim şey L bire tıklıyorsun, tamam mı? Sonra hiçbir tuşa tıklamıyorsun. Yuvarlak gol.
Adamın babası okudu içeriden. Ben olsun, ben çeksem babası okudur, ben ben şut çeksem.
Beyler bu size gelsin. Ya ne babası ya. Sen okudun mu benim ortaya vuracağımı?
Vallahi ben görebiliyorum zaten rock geleceğini.
Bakmadın ama.
Baktın mı?
Ya hadi hadi.
Ekranda görebiliyorum onu nereye vurduğunu. Stojakovic.
Doğru.
Peja Stojakovic. Ulan ne atıyordu Peja'da ya?
Stojakovic evet.
Peja'nın stili bir garipti ama böyle çok sek- de- seksi bir şey vardı.
Bende şey vardı. Derken geri dönüş zamanı.
Uuu.
Ee,
Bernardo kıvırtma season.
böyle şey, şey vardı böyle maket.
<laughs>
Maket değil oyuncak ama kat, kat sert.
Ha ha. Büyük mü? Ne
O kadar büyük de şu kadar falan böyle şut atıyor.
e, güzel atıyordu o ya. Çok güzel atıyordu.
Evet, evet. Şey, tepeden biraz.
Aa! Vuramıyorum şunları. Vuramıyorum şunları.
Abartı olacaktı bu.
Çok abartı olacaktı.
Ama bu yine de çok iyi.
Oo.
Wijnaldum değil mi? Aynen at bir tane de. Yani İlla Bernardo'ya mı atıyorsun? İlla.
Yani yüzde yüz ben kale, yani ne bileyim herhangi bir oyuncu orada boş olsun. Kalenin dibinde. Bu ekstra topu bu son maç sonra emcüklemeye başlayacağım.
Ne zaman bitecek peki?
Adam alıyor geri veriyor. Alıyor geri veriyor. Alıyor geri veriyor. Oğlum.
<laughs> Kıvırma season. Geri döndük. Bu hücum yeterli olacaktır. Bu hücum yeterli olacaktır.
İyi vurdu ha.
Sessizlik oldu. Zamanımızın gelmesini bekledik. Bu hücum güzeldi. Evet, bu kadar maç yeterli olacaktır. Bu da e, incelemeye son noktayı koyan şuttur. Tabii ki Bernardo çekmedi ama iyi bir hücum döndü bence.
Yok yok.
İyi bir şuttu, iyi bir hücumdu. Şimdi şu bir kadro ekranına geçelim. Fikrimi hemen söyleyeceğim. Evet, Bernardo Silva ile V L'de dört maç attık ve dört maçı da kazandık. Bernardo Silva nasıldı? Hemen bir statlarına bakalım. dört maç on bir gol bir asist. Birazcık absürt çünkü maçlar kolaydı. Ee, ilk olarak sağ ayağından başlayalım. Birkaç tane şut çektim. Direği vurduk. Gol attık mı hatırlamıyorum. Bu tarz adamlarla bazen atacaktır. üç zayıf ayaktan her zaman için tabii ki çok daha iyi dört zayıf ayak. Oynanabilirlik açısından dört minimum olması lazım oyunun şu aşamasında. Ve e, bence driblingi Messi seviyesinde. Pası da çok iyiydi. İnanılmazdı. Şutu plaseleri zımba gibi atıyordu. O konuda çok beğendim. Hızlanması falan öyle şey ne bileyim Neymar, Saint Maximin o tarz bekleme ama yine de fena değildi. Cam oynatabilirsin bu kartı. Forvet de oynatabilirsin de ben olsam cam oynatırım. Çünkü e, ya da kanat oynatırım. Ayağın dışıyla vurma ya da plase vurma trait yok. O yüzden e, merkezi olarak oynatman çok iyi olacaktır. Dribbling'i iyi yapıyorsan yüzde yüz almalısın bu kartı. Yapmalısın. iki yüz otuz K. Ama daha yüksek kartları kovalıyorsan farklı mevkide Dembele var. Ribery var. Ben Ribery'den yanayım ya da Vinicius Junior'dan yanayım. Ee, Vinicius cam oynamaz ama Ribery cam oynar. Onlara da yönelebilirsin diyorum. E, fiyatına göre inanılmazdı bence. Çok keyifliydi oynaması. Kimyalaması da ya K D B ile ne bileyim bir sürü adam var kimyalayacak. En kolayı dört beş birde e, Cancelo. Oyunun şu aşamasında zaten oynar hala.
Cancelo. Ha.
Kesinlikle oynar. Ben çok seviyorum. Evet, bu şekilde. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. E, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlerleyen günlerde Draft to Zidane serisi gelecek. Bu arkadaşla devam edeceğiz. Evet, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.